Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Burası arkamda bulunan dördüncü kat. Türkiye'nin Brezilya Sao Paulo Başkonsolosluğu'nun önündeyiz. Bugün az önce itibariyle çok enteresan bir durum yaşandı burada. Sizin de bildiğiniz gibi 2 gün önce kayıtlara düşen Tosuncuk adlı Mehmet Aydın, Çiftlik Bank kurucusu az önce içeri girmiş bulunmaktadır. Görüntü almamızı hem yasak olduğundan dolayı hem de saygı duyduğumuzdan dolayı veremiyoruz. Burası Tosuncuk nerede? Şu an az önce arkamda bulunan dördüncü katta yaklaşık 132 bin kişiyi dolandırıldığı söylenen ve yaklaşık milyarlarca, yüz milyonlarca dolar olduğu tahmin edilen ve ortadan kaybolan Tosuncuk arkamızda bulunan dördüncü katta konsolosluktadır. Yaklaşık 3 yıldır ortalarda gözükmeyen, Güney Amerika ülkelerini tek tek gezen ve sonunda en son Brezilya'da bugün az önce itibariyle teslim olan Tosuncuk şimdi ne olacak? Neden? Çünkü bugünden itibaren Türkiye buradan uçuşlar yasaklandı. Bildiğiniz gibi 1 Temmuz yasaklarından dolayı. Çünkü bugün bir arkadaşımız acaba Tosuncuk nereden gidecek? Buradan Fransa üzerinden mi Türkiye gidecek yoksa Katar üzerinden mi gidecek? Bugün Katar'a giden arkadaşımız Brezilya'dan Katar'a, Katar'dan da Türkiye üzerinden uçuş yapmıştır. Ve kendisine nereden geldiğinde sorulduğunda direkt Katar'dan deyince hiçbir karantinaya alınmadan serbest rahatlıkla girmiştir. Eğer ben Brezilya'dan geldim deyince 15 gün karantinaya giriyorsunuz veya içeri alınmıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu olaylar nasıl gelişecek bilmiyoruz. Yaklaşık dediğim gibi 132 bin kişiden 100 milyonlarca lira dolandırılan Tosuncuk nerede? İşte gördüğünüz gibi arkamda bulunan binada kendisi. Burası Millennium Office Park. Çarşı merkezde bulunmaktadır burası. Faria Lima, Avenida Faria Lima'da. Ofis gördüğünüz gibi arkamda 5 katlı bir bina var. 4. katında kendisi şu an. Dediğim gibi acaba Türkiye nasıl götürülecek? Türkiye'den direkt bir uçak mı gelecek alacak? Yahut da buradan Katar üzerinden mi, artık Fransa üzerinden mi, Avrupa üzerinden mi gidecek? İleriki günlerde göreceğiz. Arkadaşlar sormak istediğiniz bir sorular olursa aşağıda bana mesaj gönderebilirsiniz. Bu arada abone olmayı unutmayalım. Size saygılar, sevgiler, iyi günler dilerim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada Sao Paulo, Brezilya Başkonsolosluğu'nun önündeyiz. Burada şu an arkamızda bulunan 1, 2, 3 ve 4. katta şu an Türkiye Konsolosluğu bulunmaktadır. Ve şu arkada bulunduğumuz binada bugün az önce itibariyle Mehmet Aydın Çiftlik Bank kurucusu Tosuncuk yani dediğimiz Tosuncuk az önce içeri girdi. Kişi hak ve özgürlüklerine saygıdan dolayı biz görüntü veremiyoruz. Kendisine izin vermemiştir zaten. Ve bu sebepten dolayı kesinleşmiş bir kararı olmadığından dolayı olay daha sonraki gelişmelerde kendisi ispat edeceğini de söylemiştir zaten. Ve bu sebepten dolayı arkadaşlar olmadı.